Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Hiç oynamadığımız bir oyun. Growtopia. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim oyunlardan biridir Growtopia. Zaten ben şu oyunları oynarım. Among Us'a yeni başladım. Ondan sonra Minecraft, Roblox. Bunları oynarım. Bir de Growtopia'cığımızı oynarım. Evet arkadaşlar, YouTube'a bayağıdır video atmıyordum biliyorsunuz. 6 ay veya evet bir yıl oldu yani. Bayağıdır. İşte arkadaşlar, ondan sonra 90 abone olmuşum, bir baktım. Ben de yeni bir video atayım dedim. Arkadaşlar bir abone olalım da 100 olalım. 100 abone oluruz inşallah. Şimdi arkadaşlar bu videoya 5 yorum gelirse ve 5 like de gelirse artı yenisini çekeceğim. Başka video çekebilirim. Fark etmez. Yoksa duracağım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gezelim bakalım ne yapalım. Ne yapsak bugün Growtopia'da. Şimdi arkadaşlar bu arada burası benim gördüğüm ismi Utri 0. Şuradan gelip gidip şuradan başlayacaksınız. Şuradan gelip girişe girip linkimizden Gogo'ya basıp buradan çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası bir chat world'üdür. Geliştireceğiz burayı. Merak etmeyin. Tabii ki de geliştireceğiz. Gıcıma gitti o green blok. Ve geçemiyorum buradan. Uf. Of ya. Neyse gitti. Şimdi arkadaşlar hiç kalmamış bu arada. Şimdi bunları ekelim şurada. Bunlar şurada bir kalsın. Daha da yok. Şöyle bir atalım. Yeni videomuz bayağıdır çekmediğimiz bir video olduğu için. Şöyle bırakalım. Kutlama olsun bu. Evet arkadaşlar, platformları kırıyorum şimdi. Şimdi buraya gelelim şöyle. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi sohbet edebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Zaten fazla da platform koymama gerek yok. Ben yani yine Türkiye'de örneğin en çok kaç tane platformda takılıyorlar? Şöyle bir Türkiye gidelim hatta. Türk. Türk dolu mu Türk? Yok değilmiş. Bakın şimdi giriş. Hoş geldiniz. Tamam. Okey. Bakın arkadaşlar şu kadar var. Şu kadar. Sesten duyulmuyordur. Ondan birazcık sesi kısacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar bir şey var yani platform. Çok az platform var. Gördüğünüz gibi yani bunun üzerinde 60-70 kişi ne yapsın yani. Değil mi? Tamam o zaman şöyle bir reklamımızı yapalım şurada. Kapımız kalmamış. Neyse sonra yaparız. Arkadaşlar çok da çok pro değilim. O kadar da noob değilim de. Bu arada Türkiye'ye gittik yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar burası da benim farmım. Daha çok gelişmiş değil ama yine de var. Şöyle bir sürü var orada. Yani bir K ya var yani, neyse. Şimdi arkadaşlar bir setime bakalım. Arkadaşlar şu gözlüğü biliyorsunuzdur belki. Bilenleriniz vardır, takanlarınız vardır. Bu gözlük şu hayaleti çağırıyor, göstereyim. Arkadaşlar Discord sunucumu atacağım. DM'den yazsın alan. 8 VL satıyorum. 8-7 VL. Yani pazarlık da yapabilirsiniz. Yani 7 VL'ye alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yani ben bunu nasıl aldım diye sorarsanız ise ben bunu dolandırarak aldım. 6 VL verdim adama. Çok değerli bir şey sandım bunu ben. Bir de üstüne Electro Wings verdim. Şu an Teen Angel'ım var ama üstüne Electro Wings verince de kazıklandım. 11 VL'ye 10 VL'ye aldım. Ondan sonra şimdi 8 VL satıyorum, hadi bakalım. Zarara girmemi istemiyorsanız 8 VL'ye alın. Lütfen. Arkadaşlar ama birazcık pro gözüküyorum. Şu anlamda level'ım 44. Çok scam yediğim için, iş yaptığım için level'ım artmış olabilir. Neyse şöyle bir görev başlatalım. Nerede? Go as Quest. Real Quest. Builder. Start Builder. Diyor ki neyse boş ver. Bunu yapmıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk bunu satmaya çalışalım. Bence. Bu Wolf. Wolf'a gidelim. Wolf'ta çok kişi var ama kimse almıyor nedense. Selgast Wolf. Arkadaşlar bunun kısaltması ne? Yorumlarda yazın. GV mi? Sel Vo VG Sel VG Sel VG. Şöyle bir spawn atalım. Sel VG. Yani Wolf Ghost'ı. Sel VG 7 6 last 7 normal 6 okey 6 okey 6. Bana yedi galiba. Arkadaşlar herkes Whistle alıyor. Wolf Whistle. Ondan satamıyorum burada. Burada Wolf Whistle satılıyor. Acaba ne işe yarıyor? Yorumlarda yazsınlar. Sell. Gast. Gast 7 7 8. Bakalım birisi alacak mı? Sell. VG. Arkadaşlar aslında World Whistle daha değerli bundan. Whistle alacak. 10 VL. Keşke Whistle verseler. Neyse. Bu world'den de çıkalım. Şimdi şöyle bir yavaştan videomuzu bitirelim. Şöyle bir 3-0'a geçelim. Bu sadece arkadaşlar bir duyuru videosuydu. Growtopia'ya oynamadım, bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Eğer Growtopia gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da. Utri 0 video world'ümüze gelebilirsiniz. Utri 0 chat yapabilirsiniz. Burada sohbet edebilirsiniz. O zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yani ben İrem'le zamanında ortak bir iş yaptık. Dolayısıyla ya bunu